Mantolama binanın çatı ve duvarlarına, kolon ve kirişlerine, tesisatlarına, binanın garaj, depo, soğuk hava depo kısımlarına denk gelen kısımlarına yapılır. Mantolama yapılmayan binalarda genelde çok ciddi bir ısı kayıpları, enerji kayıpları ortaya çıkar. Zararları öncelikle yüksek fatura oranları ciddi bir zarardır. Bununla birlikte yaşam kalitesini yakalayamadığımız için sağlık açısından ciddi bir zarar olur. Bina ömrünü sabitleyemediğimiz için binamız dış etkenlere maruz kalarak bina ömrü kısalmış olur. Binamızın dış cephesi korozyona uğrar, demirleri korozyona uğrar. Bunun gibi birçok binada sıkıntılar yaşanabilir. Mantolama tüm binalarda yapılması gerekli. Zaten bu 2000 yılında çıkan yasayla zorunluluk haline getirildi. Yani bundan sonra tüm şantiyeler zaten yapı denetim şirketlerinden ruhsat alabilmeleri için bunu yaptırmak zorundalar. Ama yeni çıkan yasaya göre de eski binalarda artık bu zorunlu hale getirildi. Eski binalarda zorunlu hale getirildi. 2017 senesine kadar eski binalarında yapmış olması gerekiyor. Oturduğumuz binaların yanı sıra mantolama aynı zamanda okullarda, hastanelerde ve tüm kamu binalarında yapılması zorunlu hale getirilmiştir.